Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Uğurel Diş Polikliniğinden sesleniyoruz. Ve diş hekimi Sayın Hüseyin Uğurel ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Hüseyin Bey, burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü en son teknoloji uzman bir kadroyla bizlerle buluşturulmuş. İnşallah bu keyifli poliklinik uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olur diyoruz öncelikle.
Tabii ki bizim de hedefimiz zaten bu yönde. Bunun altyapısını oluşturup bu altyapıya her geçen gün biraz daha katkı sağlayıp bu şekilde ilerleyen yıllarda hastalarımıza daha hizmet nasıl veririz düşünürken daha hizmet vermeyi de çabalıyoruz.
Süpersiniz.
Bu amaçla bir kadromuz var polikliniğimizde.
Peki ne kadardır bizlerleyiz Uğurel olarak?
iki bin dokuz yılından bu yana hizmet vermekteyiz.
iki bin dokuz iki bin on dört, beş yıl.
iki bin dokuz beş senedir. Her geçen yıl kadromuz genişledi. Hastalarımız arttı. Hastalarımızın memnuniyetiyle gelen hastalarımız daha çok arttı. Tabii ki amaç hastaların tedavisi sırasında sadece tedaviye odaklanmak değil, hem psikolojik yönden hem de diş hekimliği korkusunu atabilmeleri yönden biraz daha samimi bir ortam yaratmaktı. Kendi hekimimiz kendi içerimizde bu samimi ortamı yakaladı. Hastalarımız, hastalarımızda da bunu yakaladıktan sonra zaten başarı bir şekilde kendinden geldi.
Değil mi? Bu beş yıl çok keyifli geçmiş anlaşılan.
Evet.
İnşallah nice beş yıllar, on beş yıllar diyoruz bu doğrultuda. Kadromuz kaç kişiden oluşuyor?
dokuz doktoruz biz burada.
dokuz uzman kadro.
dört e, diş hekimi, diğer doktorlarımız, çocuk uzmanımız var, protez uzmanımız var, e, cerrahi uzmanımız, a, diş eti hastalıkları uzmanımız ve ortodonti uzmanımız olmak üzere beş uzman, dört normal diş hekimi olarak dokuz kişi hizmet vermekteyiz.
Süper. Burada e, tek bir mekanda bizleri yormadan her türlü diş tedavisi yapılmakta anladığım kadarıyla.
Evet, yani hastayı taşımıyoruz. Kendi içerimizde bütün tedavileri bir şekilde bitirip hastayı memnun bir şekilde göndermeye çalışıyoruz.
Kesinlikle. Süpersiniz. Çünkü bizler için gerçekten o kadar, o kadar önemli ki diş için geldiğimiz zaman rutin kontrollerde mesela başka bir adrese gitmek, zaten dişçiye gelmek biraz evvel vurguladığınız gibi bizlerde bir büyük bir korkudur. E, bu korkuyla birlikte bir de adres değişikliği ya da gün zaman anlamında kayıplar e, gerçekten bizleri yoruyor. Bu anlamda yine kocaman bir teşekkür ediyorum. Böyle dört dörtlük bir mekanı kalitesiyle bizlerle buluşturduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Tabii hemen ben dişlere ve diş eti hastalıkları, keza dişlerdeki dolgular ve en önemlisi son dönemlerde olan implanta değinmek istiyorum. İmplant deyince aklımıza neler gelmeli hocam?
Yani implant deyince diş eksikliğinin yerini dolduran bir biyomateryal akla gelmeli. Diş eksikliği e, insanların beslenmesinden konuşmasına, estetik anlamda birçok sıkıntıya sebep olmakta. Tabii ki bunu tamamlayan Konvansiyonel yöntemler dediğimiz protetik e, amaçlı yapılan yöntemlerde hem kullanım zorluğu hem de başka dokulara zarar verdiği için implant ciddi bir fark atarak avantaj konusunda öne çıkıyor. İmplant doku uyumu olduğu için hastaya bir nevi kendi dişi gibi olmasa da ona birebir yakın bir taklit imkanı veriyor. Bu da tabii ki hem estetik hem beslenme, onun haricinde sağlık anlamda, psikolojik anlamda birçok yeri dolduruyor.
Psikolojik
Bu tedavi cerrahi bir tedavi ama öyle ciddi ve e, sıkıntılı bir cerrahisi de yok. Bir de son dönemde gelişen yöntemlerle daha da kolay hale geliyor. Normalde implantın bekleme süresi vardır. İşte bu bekleme süresini tamamladıktan sonra protez takılır. Ama tam dişsiz ağızlarda, yani hiç dişi olmayan hastalarda aynı günde protez yüklemesi yapmak da artık mümkün hale geldi. Yani aynı gün ameliyatı yapılıp akşamında diş takılıp hastayı bu beklerken ki konfor sıkıntısını ortadan kaldırarak e, yaşama devam ettirebiliyoruz.
yaşamına devam etmesine olanak sağlıyorsunuz.
Evet.
Peki hocam e, tek implantlarda nasıl oluyor? Yani bir tane dişimizi kaybettik ve onun yerine yeni bir dişi implant anlamında sizlerden talep ediyoruz. Onun süreci ne kadar?
Şimdi e, kemikle bağlantılı sonuçta implant. Kemik uygunsa, sağlamsa aynı günde yine yükleme yapabiliyoruz. Ancak kemik yetersizse bu sefer implantın ve etrafındaki kemik dokunun bir bütünleşme süreci var. Bu alt çene için iki aydır, üst çene için üç aydır ortalama değerler olarak. Dolayısıyla bu en az bekleme süremizi tamamladıktan sonra dişi takabiliyoruz. Ama hastamızın dediğim gibi kemik kalitesi, e, kantitesi yerindeyse ve işlem de olumlu geçtiyse yine aynı gün o bölgede dişini takıp hastayı buradan uğurlayabiliyorsunuz. Buyurun.
Peki, peki hocam şöyle bir e, yani tanı var böyle halk arasında gezinen, yani implant olduğu zaman e, çene kemiğinin erimesine yol açar diye. Bu doğru mu?
Yok, tam tersi, implant olduğu zaman çene erimesini durdurur. İmplantın ağız içerisindeki e, faydalarının yanı sıra sistemik anlamda da kemik içerisinde implant kemik erimesini durdurur. Erimeye yol açmaz. Şimdi organ olmayan bölgede, diş organının olmadığı bölgede kemik erir her geçen gün. İmplant oraya geldiği zaman çiğneme bir şekilde başladığı için o oraya uyaran gönderiyoruz. Dolayısıyla kemik tekrardan uyaran geldiği için normal faaliyetine başlıyor ve sürekli bir kemik oluşturuyor. Bu engeller erimeyi. Yani bu inanış tam tersi.
Tam tersi.
Evet.
Buradan da sevgili izleyicilerimize duyuruyoruz. E, burada e, sizlerin bu hizmetini kaçla kaç arası alabiliyoruz efendim?
Kliniğimiz bizim sabah dokuz, akşam dokuz.
on iki saat durmak yok.
Hafta içi evet on iki saat çalışmakta. Hafta sonu pazar günleri tatil yapıyoruz. Cumartesi akşam altıya kadar hizmet veriyoruz. Ee, Doktor anlamında kadromuz geniş olduğu için hastalarımızın çok fazla randevu bekleme zamanı olmuyor. Amaç da zaten buna yönelik. Çünkü e, bekletip o bölgedeki sorunun ilerlemesindense hızlı bir şekilde tedavilerin gerçekleşmesi gerekiyor. Yani bu anlamda e, kadro genişliği ve kullanılan ekipmanların biraz daha teknolojik anlamda üstün olması tabii ki hekimimizin işini kolaylaştırıyor. Hekimimiz de bu kolaylıkla daha iyi tedaviler yapıyor. Bu da bize avantaj olarak dönüyor.
Süpersiniz. O zaman şöyle diyebiliriz ki diş anlamında en son teknolojinin uzman kadroyla buluştuğu adres Uğurel Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği.
Evet, diyebiliriz bunu.
<laughs> Ben çok çok teşekkür ediyorum. iki bin dokuzdan beri bu kaliteli hizmeti bizlerle paylaştığınız için, uzman kadronuzla birlikte on iki saat yılmadan bizlere hizmet verdiğiniz için ve her şeyden önemlisi gülen yüzünüz için sonsuz teşekkürler ediyoruz ve başarılarınızın kalitenizle birlikte müşteri memnuniyeti odaklı yıllarca bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Ben de teşekkür ediyorum hem kendi hem de ekibim adına.
Çok teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Pendik, İstanbul'dan Uğurel Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra ağız ve diş sağlığı deyince adres belli olmuş diyoruz. Pendik, Uğurel Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği, söz merkez stüdyolarında.